Belediyemize yeni katılan araçlarımızın tanıtımı için açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Özdemir Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Yiğit düştüğü yerden, at soyunur eğerden, şahlanarak seherden bir diriliş yazılıyor. Sayın Kaymakamım, Sayın MDK üyemiz, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımız, oda başkanlarımız, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve siz çok kıymetli Alaçamlı hemşehrilerimiz. Alaçam Belediye'mizin düzenlemiş olduğu Alaçam Belediyesi Araç Açılış Parkuru Tanıtım Programı'na hepiniz hoş geldiniz. İnsanı merkeze koyduğumuz yönetim anlayışımızla göreve geldiğimiz günden bugüne kadar siz çok kıymetli Alaçamlı hemşehrilerimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Bundan yaklaşık 1,5 yıl önce göreve geldiğimiz günden bugüne kadar sıkı ve disiplinli mali yönetim politikamızla devletin bir kuruşunu bile israf etmeyen yönetim anlayışımızla 1,5 yıldır yaklaşık olarak 73 milyon 700 bin Türk lirası borcu ödemiş bulunmaktayız. Bahane değil, çözüm üreten belediyecilik anlayışımızla egodan, kibirden, enaniyetten uzak, insanı merkeze koyan bir çalışma şeklini sürdürmeye devam edeceğiz. Amacımız gelecek seçimler için değil, gelecek nesiller için bir ilçe bırakmak. Bu bağlamda ilçemizin en büyük projelerinden olan Alaçam Organize Sanayi Bölgesi, Kızlan Kış Turizmi, Geyik Koşan Yaz Turizmi gibi projelerimizi planlıyor ve Alaçam'ın geleceğini düşünüyoruz. Bu yıllarda belki hiçbirimiz bu görevlerde olmayacağız ama inşallah Alaçam hak ettiği değeri 17 ilçe arasında en iyi pozisyonda bulacaktır. Buna inancımız tamdır.
Kimseyle kavga etmek için gelmedik. Amacımız günlük dedikoduları, kim ne dedi, ne zaman dedi, nerede dedi değil, bunları araştırmak, soruşturmak değil. Amacımız en iyi bir şekilde siz kıymetli hemşerilerimize hizmet etmektir. Peki bütün bunları nasıl başardık, nasıl yaptık? 1,5 yıl içerisinde yaklaşık olarak 73 milyon 700 bin Türk Lirası borcu ödeyip bugün burada 35 milyon Türk Lirası değerinde araç parkurunu ilçemize kazandırıp aynı zamanda sadece 2025 yılı yaz ayı içerisinde 16 farklı mahallemizde 48 kilometre sati kaplama yol çalışmasını ve şehir merkezinde 25 bin metrekare kilitli parke çalışmasını, bütün bunları nasıl yaptık? Şura suresi 89. ayet. Allah kalbi temiz olanlarla beraberdir. İçimizde hiçbir kötülük barındırmadan memleketimize hizmet etmeye devam ettik. Bunu yaparken de hep birlikte Cumhur İttifakı olarak başardık. Bu bağlamda sizlerin huzurunda AK Parti İlçe Başkanımız Hasan Özdemir'e, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Süleyman Gültepe'ye, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz Mustafa Çavuş'a, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Burhan Mucur'a, Milliyetçi Hareket Partisi MDK üyemiz Ceyhun Çatalsakal'a, Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Milletvekilimiz ve Genel Başkan Yardımcımız İlyas Topsakal'a, önceki dönem Ticaret Bakanımız, Samsun Milletvekilimiz, Plan Bütçe Komisyon Başkanımız Sayın Mehmet Muş'a, Samsun Milletvekilimiz, Adalet Komisyonu üyemiz Sayın Orhan Kırcalı'ya, yine MYK üyemiz, Samsun AK Parti Samsun Milletvekilimiz, hemşerimiz Sayın Çiğdem Karaaslan'a, yine Samsun Milletvekilimiz Sayın Ersan Aksu'ya ilçemize kazandırmış olduğu bütün hizmetlerden dolayı her birine ayrı ayrı tek tek teşekkür ederim. Ben bu duygu ve düşüncelerle şunun da altını çizmek istiyorum. Bu araç parkuru, hizmetler ve bunların dışında biz Alaçam'a şunu da göstermiş olduk. İnsanların dünya görüşleri, dini görüşleri, yaşam tarzları, giyim tarzları, kuşam tarzları, bunların hiçbirinin insanı insandan ötekileştirme sebebi olmadığının da altını çizdik. Mahallelere hizmet verirken oy aldığımız oy sıralamalarına göre bakmadık. Nüfus yoğunluğuna ve oradaki ihtiyaca göre değerlendirdik. Alaçam'da kimseyi ötekileştirmeden, seçim döneminde de bahsettiğimiz gibi ayırmadan, ayrıştırmadan süreci yönetmeye çalıştık. İnsanların görüşleri yüzünden Ayrılmaması, ayrıştırılmaması gerektiğini de ilçemize göstermiş olduk. Göstermeye de Allah'ın izniyle devam edeceğiz. En büyük motivasyon kaynağımız, en büyük destekçimiz siz çok kıymetli Alaçamlı hemşerilerimizdir. Bizlerin yaptığı projelerde, ilçemize getirdiği hizmetlerde her daim yanımızda oldunuz. Gerek sosyal medya üzerinden, gerekse bizzat belediyeye gelerek yaptığımız çalışmalarda teşekkürlerinizi göstererek hem bizi hem de ekibimizi daha çok motive ettiniz. Bu da bizlere daha çok çalışmamız gerektiğini gösterdi. Bu bağlamda da her birinize teşekkür ediyorum. Geldiğiniz, dinlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ederim. İlçemize kazandırmış olduğumuz bu araçlar inşallah 65 mahallemizde 25 bin nüfusumuza kazasız, belasız bir şekilde uzun yıllar boyunca hizmet etmek nasip olur. Hepinize katıldığınız için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanımız Sayın Burhan Mucur Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Samsun'un incisi, bizim de gönlümüzün en değerli ilçesi. Alaçamlı hemşehrilerim, selamun aleyküm. Sevgili çok değerli kaymakamım, Yakakent Belediye Başkanım, MDK üyemiz, AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımız, çok değerli oda başkanlarımız, Muhtarlar Dernek Başkanımız, muhtarlarımız, çok kıymetli protokol, değerli hazırın, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli Alaçamlı hemşehrilerim, Alaçam Belediye'mizin araç parkuru, araçtan tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Türk dünyasının lideri, Genel Başkanımız, bilgi liderimiz Devlet Bey'in sizlere selamlarını, hürmetlerini, saygılarını ileteyim. Alaçam'la ilgili başkanımız çok güzel söyledi söyleyeceğini. Alaçam'la ilgili bizim yorum yapmaya değil, tam tersine bu araç parkurunun görev süresinde daha da artırarak da devam edeceğinden şüpheniz olmasın. Net bir şekilde Cumhur İttifakı olaraktan halkımızın yanında olmaya, halkımızın bir adım arkasında güvenli bir şekilde dağ gibi durmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimse şüphesi olmasın. İnşallah yakın zamanda güzel projeleri var belediye başkanımızın. İlçe başkanlarımızla beraber hem AK Parti'nin hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanlarıyla beraber güzel projelerini de yakında açıklamaya devam ederler. Ama şurada bir gerçek, tasarruf tedbirleri olan yerde bir başkanın bu şekilde projelere imza atması da gerçekten gurur verici. Omuz omuza, canla başla her şey Alaçam için diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Disiplin Kurulu üyemiz Sayın Ceyhun Çatalsakal Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, ilçe başkanlarım, Sayın muhtarlarımız, belediye meclis üyelerimiz, kıymetli Alaçamlılar, değerli dava arkadaşlarım, Alaçam Belediye'mizin filosuna katmak için şu an huzurunuzdaki araçların tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu tablo araçların sadece filoya katılması değil, aynı zamanda üretken belediyeciliğin, ülkücü hizmetin bir göstergesi olduğunu düşünüyoruz. Halka hizmetin hakka hizmet olduğu bilinciyle hareket eden temsilcileriyiz. Bizler sizlerle birçok defa bu şehrin meydanlarında bir araya geldik. Her defasında şehrimizin daha güzelleştiği, daha güçlendiğini gördük ve bundan çok onur ve gurur duyduk. Belediye başkanımıza ve tüm çalışanlarına tekrar teşekkür ediyorum. Yeni araçların, filoya katılan bu yeni araçların hizmetinize hayırlar vesile olmasını niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Fatih Kayabaşı Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Alaçam ve Yakakent Belediye Başkanlarımız, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, MDK üyesi, çok kıymetli AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımız, değerli oda başkanlarımız, çözüm ortağımız, kıymetli mesai arkadaşlarımız, değerli muhtarlarımız, çok değerli Alaçamlı hemşerilerim, bugün burada güzel bir hizmetin açılışı vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Alaçam Belediye'mizin hizmet araç parkuruna hizmete alınacak olan 10 tane aracın açılışı için bir aradayız. Bu anlamda emeği geçen başta belediye başkanımıza ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Alaçam ilçemiz 65 mahallesiyle 8 merkez mahallesi, 57 kırsal mahallesinden teşekkül olan yaklaşık 25 bin vatandaşımızın yaşadığı yeşiliyle, mavisiyle Karadeniz'in incisi bir ilçemiz. İlçemize göreve geldikten bu yana belediyemizle işbirliği içerisinde muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, siyasi partilerimizle beraber Alaçam ilçemizde vatandaşlarımızın huzurunu, mutluluğunu, refahını artırmak için şehrimizin imarını, ihyasını ve inşasını artırmak için el birliğiyle, gönül birliğiyle çalışıyoruz.
Bu meydanda ve daha önceki zamanlarda belediyemizin, kamu kurum ve kuruluşlarımızın yaptığı hizmetlerin açılışını hep beraber yaptık. Bundan sonra da inşallah Alaçam'da el birliği içerisinde güzel işler oluyor. Bundan sonra da inşallah vatandaşlarımızın, halkımızın destekleri, bizlerin gayretleri, valiliğimizin, milletvekillerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın destekleriyle beraber yarınlarda da Alaçam'da güzel programlarda beraber olacağımıza inanıyoruz. Artık Alaçam'da atalet devri bitti, inşa dönemi, imar dönemi ve ihya dönemi başladığına inanıyoruz. Buradaki 10 tane araç da vatandaşlarımıza, mahallelerimize ve muhtarlarımızın hizmetinde olacak. Vatandaşlarımızın işleri daha kısa sürede inşallah yerine getirileceğine inanıyoruz. Az önce konuşmalarında belediye başkanımız ifade etti. Yaklaşık maliyeti bu 10 aracın 35 milyon, ciddi bir rakam. Vatandaşlarımıza, mahallelerimize ve saygıdeğer Alaçam halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çok saygıdeğer hemşerilerim, hepinize katılımlarınızdan ötürü teşekkür eder. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ederim.
İyiliğin ve güzelliğin aracı eyle ya Rabbi. Bu araçlar yıkımda değil yapımda, israfta değil hizmette, şerre değil hayra vesile olsun. Lütfeyle ya Rabbi.
Haydi. Evet, bismillah. Haydi hayırlı olsun.
Bugün ilçemizde yaklaşık olarak 35 milyon Türk Lirası değerinde araç parkurumuzu ilçemizin hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Araçlarımız inşallah 65 mahallemizde kazasız belasız bir şekilde vatandaşımızın emrinde hizmet vereceklerdir. Bu bağlamda gururluyuz, onurluyuz. İnşallah güzel hizmetler yapmak, muhtarlarımızla beraber güzel hizmetler yapmak nasip olacak. Hepinize teşekkür ederim. Başta da söyledik, seçimde de söyledik. Biz kavga etmek için gelmedik diye. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarıyla, bütün muhtarlarımızla, STK'larımızla ve en önemlisi de vatandaşımızla barışık haldeyiz. Sürekli işlerindeyiz, sürekli beraberiz. Çok şükür birlik beraberlik havasında ilçemizi daha iyi yere taşımak için gerekli çalışmayı yapıyoruz. Bu bağlamda da paydaşlarımızın hepsine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Her birinin emeği vardır. Bütün muhtarlarımız olsun, ilçe kaymakamımız olsun, STK'larımız olsun, biz hep beraber oturup ortak akılla, istişareyle karar verebiliyoruz. Bu bağlamda da mutluyuz. İnşallah ilçemizde de önümüzdeki yıllarda daha güzel hizmetler yapmak hepimize, belediyemize, kaymakamlığımıza ve muhtarlarımıza nasip olacaktır. Buna inanıyoruz.
Alaçam ilçemiz 65 mahalleden kurulu. Burada Belediyemizin bugün güzel bir açılışında beraberiz. 10 tane aracımız 65 mahallemize hizmet etmek üzere temin edildi belediyemiz tarafından. Yaklaşık maliyeti 35 milyon gibi bir rakam. Güzel bir hizmet. Bu araçlarımızın araç parkuruna alınmasıyla beraber vatandaşlarımızın işleri de daha kısa sürede çözülecek inşallah. Burada ilçemizin altyapısının iyileştirilmesi noktasında bu araçlar kullanılacak. İlçemize kaymakamlığımız, belediyemiz, sivil toplum kuruluşlarımız el birliği, gönül birliği içerisinde biz çalışıyoruz. İnşallah vatandaşlarımızın huzurunu, refahını, mutluluğunu artırmak için uğraşıyoruz. İnşallah bundan sonra da güzel açılışlarda beraber olmayı temenni ediyorum. İlçemize hayırlı olmasını.
Çok değerli Alaçamlı hemşerilerim. Bugünkü bu araç filo açılışınıza önce sizler ve Alaçam hemşerilerimiz hoş geldiniz. Burada Alaçam Cumhur İttifakı ilçesindeyiz. Cumhur İttifakı ilçesinde de Ramazan Başkanımızla beraber ilçemize hizmet ediyoruz. Bu hizmet konusunda da bu hizmetin ilçemize en kalitesini, konforlusunu getirmek için mesai harcıyoruz. Başta belediye başkanımız ve Cumhur İttifakı bileşenleri olarak iki ilçe başkanı her zaman belediye başkanımızın yanında oluyoruz. Bu hizmetin ilçemize yansımasında vesile olan başta önceki dönem Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş Bakanımıza, Genel Başkan Yardımcımız Çiğdem Karaaslan Hanımefendi'ye, tekrar Yusuf Ziya Yılmaz Vekilimize, Ersan Aksu Milletvekilimize, Orhan Kırcalı Vekilimize, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan'a ve İlyas Topsakal Milletvekilimize, Cumhur İttifakı il başkanlarımıza ve ilçemizde meclis üyelerimize, emeği geçen tüm hazırına ilçemiz adına teşekkür ediyorum. Ve bu hizmetlerin daha da güçlenmesi için ilçemizde hizmet edip Alaçam'ı kalkındırıp daha ileriye taşımak için Cumhur İttifakı olarak ilçemizde beraber bir ilçe başkanları ve başta belediye başkanımız olmak üzere ilçemize hizmet edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle ben bu hizmetlerin ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Özdemir'in göreve geldikten sonra 20 ay bir süre içinde Alaçam'da önemli gelişmeler imzası attı. Bugün de çok şükür 10 tane aracın değeri 35 milyon TL olan bir aracı filosuna kattı. Bütün mahallelerimizde, 65 mahallemizde asfalt çalışmaları devam etmekte olup Alaçam ilerleyen yıllarda daha güzel olacak. Belediye başkanımızın önderliğinde inşallah ilçemiz hak ettiği yere kavuşacak.
Bugün de burada belediyemize katkı sağlayan yeni iş makinelerinin tanıtımı için geldik. Herkese hayırlı olsun diliyorum. Köylerimiz için, mahallelerimizin çok güzel bir yenilik oldu. Hepsi için de teşekkür ediyorum belediyemize. Hayırlı olsun, kazası belası sürmelerini nasip etsin inşallah.
Alaçam Belediyesi'nin ve yönetimine teşekkür ediyorum. Bizim Alaçam için gerçekten çok güzel bir parkur, park ihtiyacı olan bir şeydi. Ve bütün herkese buradan Hemşehrilerimize, vatandaşımıza, siz değerli basın mensuplarına, bütün herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Daha da güzel şeyler olacağını umuyorum. Teşekkür ederim Ramazan Başkan'a ve ekibine.